Arkadaşlar merhaba, ben Tarih Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mithat Topraklı. Bu video dersimizde sizinle Hz. Muhammed'in hayatını ve peygamberlik dönemini göreceğiz. Hz. Muhammed arkadaşlar 571 yılında Mekke'de doğmuştur. Hz. Muhammed'in annesinin ismi Amine, babasının ismi ise Abdullah'tır. Hz. Muhammed babasını daha dünyaya gelmeden anne karnındayken kaybetmiştir. Annesini ise 7 yaşındayken kaybedecektir. Annesini kaybettikten sonra dedesi Abdülmuttalip onu tamamen himaye altına alacaktır. Ve dedesi öldükten sonra birçok amcası olmasına rağmen içlerindeki en fakiri olan Ebu Talip Hz. Muhammed'i himaye altına almıştır ki Ebu Talip ismi arkadaşlar Hz. Ali'nin babasıdır. Ve Hz. Muhammed arkadaşlar okuma yazma bilmeyen bir insandır. Yani ümmidir ama cahil değildir. Cahil demek cehil demektir arkadaşlar. Aynı Ebu Cehil'deki olduğu gibi. Ebu Cehil de zaten cahillerin babası anlamındadır ki Hz. Muhammed'e en fazla muhalefet eden kişi olacaktır. Okuma yazma biliyordu ama cahildi arkadaşlar. Ve yine Hz. Muhammed okuma yazma bilmiyor ama çobanlık mesleğini icra etmiştir ve aynı zamanda ticaretle de uğraşmıştır. İslamiyet öncesindeki Arabistan Yarımadası'nda arkadaşlar Mekke civarında baktığımız zaman bozuk bir toplumsal düzen vardı. Ancak bu toplumsal düzen içerisinde Hz. Muhammed'e ciddi anlamda güveniliyordu. Ve Hz. Muhammed'e el emin yani güvenilir insan unvanı verilmiştir. Ve Hz. Muhammed Mekkeli müşrikler gibi bir hayat sürmüyordu ama toplumdaki bazı etkinliklere de katılıyordu. Bunlardan bir tanesi ne olacaktır? Mekkeli gençlerin kurmuş olduğu Hilful Fidul Cemiyeti'ne katılmak olacaktır arkadaşlar. Ve Hz. Muhammed 25 yaşına geldiğinde ilk evliliğini yapacaktır. İlk evliliğini Hz. Hatice ile yapmıştır. Hz. Hatice bu esnada 40 yaşındadır. Dul bir kadındır. Yahudidir. Babasından ve kocasından kendisine büyük bir miras kalmıştır. Hz. Muhammed'in de uzaktan akrabasıdır. Ve Hz. Hatice Hz. Muhammed'e evlilik teklif edecektir ve Hz. Muhammed de bunu kabul edecektir arkadaşlar. Yine Hz. Muhammed arkadaşlar 40 yaşına gelinceye kadar Nur Dağı'nın Hira mağarasına sık sık inzivaya çekilmeye başlayacaktır. Burada uzun uzun düşüncelere dalacaktır. Günlerce burada kalacaktır. Ailesi hatta tedirgin olacaktır. Ama o Nur Dağı'nın Hira mağarasında inzivaya çekilmeye devam edecektir. 610 tarihinde Nur Dağı'nın Hira mağarasında arkadaşlar inzivaya çekildiği bir zaman diliminde ilk vahyi alacaktır. Ve Cebrail kendisine ikra emrini yani oku emrini getirecek ve bu şekilde ilk vahiyi alarak peygamberlik ve irşat vazifesinde almış olacaktır ve bu görevi yerine getirmeye başlayacaktır. Hz. Muhammed kendisine peygamberlik vazifesi getirildikten sonra, verildikten sonra Etrafındaki insanlara İslam dinini anlatmaya başlayacaktır ve bu şekilde İslam dini yayılmaya başlanacak ve ona inanan ilk Müslümanlar da ortaya çıkacaktır. Hz. Muhammed'e inanan ilk kişi aynı zamanda ilk eşi olan Hazreti Hatice'dir arkadaşlar. Hazreti Hatice ilk Müslümandır ve yine ilk kadın Müslüman olacaktır. Yine Hz. Muhammed'e inanan ilk erkek Müslüman arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir'dir. Yine Hz. Muhammed'e inanan ilk çocuk Müslümana baktığımız zaman arkadaşlar o da kim olacaktır? O da Hazreti Ali olacaktır. Amcasının oğlu daha 8 yaşındayken Hz. Muhammed'e inanacaktır arkadaşlar. Yine Hz. Muhammed'e inanan ilk köle Müslüman da Hazreti Zeyd olacaktır ki o da zaten Hz. Muhammed'in kölesidir arkadaşlar. İnsanlar Hz. Muhammed'e inanmaya başlayacaklardır. Onun etrafında toplanmaya başlayacaklardır. Müslüman olacaklardır. Ve bu durum Mekke'nin ileri gelenlerinin dikkatini çekmeye başlayacak arkadaşlar. Ne oluyor demeye başlayacaklardır bir anda. Ve Hz. Muhammed İslam dinini yayıyor. İnsanlar onun etrafında toplanmaya başlıyor. Peki Hz. Muhammed'in kısa süre içerisinde etrafında insanlar neden toplanmaya başlayacaktır? Çünkü Hz. Muhammed İslam dinini yayarken arkadaşlar Allah'ı anlatıyor. Allah'ı anlatırken aynı zamanda onun yanında toplumsal eşitlikten bahsediyor. İnsan haklarından bahsediyor. Bu tarz konulara da ne yapacaktır? Değinecektir. Bu konulardan bahsettiği için de toplumun alt tabakası, işte köleler, yoksullar, kadınlar, herhangi bir şekilde hak ve hukuka sahip olmayanlar, devamlı zulüm görenler Hz. Muhammed'in etrafında toplanmaya başlayacaklar ve bir güç haline gelmeye başlayacaklardır yavaş yavaş. Ama çok da büyük bir güç olmayacaklar ilk zamanlarda. Ve Hz. Muhammed'e insanlar inanmaya başlayacaklar. Onun etrafında hızlı bir şekilde toplanacaklar. Bu ilk etapta Mekkeli müşriklerin, Mekke'nin ileri gelenlerinin dikkatini çekecek. Daha sonrasında bu öfkeye dönecektir arkadaşlar. Ve Hz. Muhammed ve Müslümanları eziyet etmeye başlayacaklar. Neden? Çünkü Hz. Muhammed'in anlatmış olduğu şeyler Mekkeli müşriklerin düzenine çomak sokuyor arkadaşlar. Tabiri caizse. Yani Hz. Muhammed tabiri caizse arkadaşlar anlattıklarıyla getirmiş olduğu yeni din ve inanışla birlikte ne yapmış oldu? Arı kovanına çomak sokmuş oldu. Ve Müslümanlar eziyet görmeye başladıktan sonra küçük bir genç Müslüman grubu Hz. Muhammed'den izin alacaklar ve Afrika'daki Habeş Krallığı'na göç edeceklerdir. Bu da ne olacaktır? İslam tarihindeki ilk göç hareketi olacaktır arkadaşlar. Yine Hz. Muhammed İslam dinini yaymaya devam ediyor. Hz. Muhammed İslam dinini yayarken işkence görüyor, baskı görüyor ama İslam dinini anlatmayı sadece Mekkelilere yapmıyor arkadaşlar.
Ukaz panayırlarında Mekke'ye dışarıdan gelen insanlara İslam dinini anlatıyor. Kendisinin peygamber olduğunu anlatıyor. Bunlardan bahsediyor. Ve bu insanlar kendi şehirlerine geri döndükleri vakitte ne yapacaklar? Şunu söyleyecekler. İşte Mekke'de yeni bir peygamber ortaya çıkmış ve bu peygamber İslam denilen bir dinden bahsediyor diyeceklerdir ki zaten o zamanlarda yeni bir peygamberin gelmesi de bekleniyordu arkadaşlar. Belli başlı elametler de gerçekleştirilmişti. Ve Medine'den 10 kişilik bir grup Hz. Muhammed'le Akabe denilen yerde buluşmak isteyecekler. Yeni ortaya çıkan bu peygamberi ve dini merak edecekler. Ve Akabe dediğimiz yer arkadaşlar Mekke ve Medine arasındadır. Bunlar burada Hz. Muhammed'le buluşacaklar. İslam dinini ondan dinleyecekler. Müslüman olacaklar ve Hz. Muhammed'e biat edeceklerdir. Ve birinci Akabe biadı bu şekilde gerçekleşecektir. Birinci Akabe biadının sonunda bu Müslümanlar bir sene sonra tekrardan aynı yerde buluşmak için Hz. Muhammed'le sözleşeceklerdir. Ve bir sene sonra ikinci Akabe biadı gerçekleşecektir. İkinci Akabe biadında da Medine'den 100 kişilik bir grup gelecektir. Yani daha fazla bir grup gelecektir. Bunlar da Akabe denilen yerde Hz. Muhammed'le görüştükten sonra burada ondan İslam dinini öğrendikten sonra ne yapacaklar? Müslüman olacaklar ve ikinci Akabe biadında farklı bir şey gerçekleşecek. Medineli Müslümanlar Hz. Muhammed'i ve Mekkeli Müslümanları Medine'ye davet edecekler. Neden? Çünkü Hz. Muhammed ve Mekkeli Müslümanlar kendi vatanlarında, kendi şehirlerinde müşriklerden işkence görüyorlar. Ve Medineli Müslümanlar onlara sahip çıkmak istiyorlar. Hz. Muhammed de bu konuyu Mekkeli Müslümanlarla görüşecektir. Ve Mekkeli Müslümanlarla bu konu görüşüldükten sonra Mekke'den Medine'ye bir göç hareketi başlayacaktır arkadaşlar. Biz de buna ne diyoruz arkadaşlar? Hicret diyoruz. Yani büyük göç diyoruz arkadaşlar. Ve Hz. Muhammed ne yapacaktır? Hz. Muhammed arkadaşlar Mekke'den Medine'ye göç etmek isteyen bütün Müslümanları teker teker yavaş yavaş hiç kimseye çaktırmadan Medine'ye göndermeye başlayacaktır. Ama Mekkeli müşrikler bundan da bir şekilde haberdar olacaklardır. Ve bir gece Hz. Muhammed'i öldürmek isteyeceklerdir. Evini kuşatacaklardır. Ancak o gece Hz. Muhammed de Hz. Ebu Bekir'le birlikte Mekke'den Medine'ye göç etmek için yola çıkacaktır. Yatağına da yeğeni olan Hz. Ali'yi bırakacaktır. İçeriye girdiklerinde kimseyi göremeyeceklerdir. Hazreti Ali'yi görecekler yatağında. Tabii ona dokunmayacaklar çocuk olduğu için. Hazreti Ebu Bekir'in ve Hazreti Muhammed'in peşine düşecekler ama onları yakalayamayacaklar. Hazreti Muhammed de uzun bir yolculuğun ardından, meşakkatli bir yolculuğun ardından Medine'ye ulaşacaktır arkadaşlar. Ve bu şekilde büyük göç hareketi tamamlanmış olacaktır. Hicret tamamlanmış olacaktır. Ve bu hicret olayı arkadaşlar 622 tarihinde gerçekleşmiştir. Ve Hazreti Muhammed Medine'ye geldikten sonra arkadaşlar burada iki tane faaliyet gerçekleştirmiştir. İlk faaliyeti Müslüman olmayanlarla gerçekleştirmiştir. Medine şehrindeki yaygın inanış arkadaşlar genelde Yahudiliktir. Ve Medine'deki Yahudilerle Hz. Muhammed bir araya gelecektir. Ve onlarla arkadaşlar Medine Şehir Sözleşmesi'ni imzalayacaktır. Ve Medine Şehir Sözleşmesi'ne göre şöyle bir durum meydana gelecektir. Eğer ki Medine'ye dışarıdan bir saldırı gelir ise sonradan geldi Medine'nin yerlisi Yahudi, Müslüman, putperest hiç kimse fark etmeden ne olacaktır? Hiçbir şey fark etmeden bütün Medine'de yaşayanlar bir araya gelecekler ve şehri birlikte savunacaklardır arkadaşlar. Medine Şehir Sözleşmesi ile birlikte Hz. Muhammed ne yapmış oldu? İslam devletinin de temellerini atmış oldu. Bakın Hz. Muhammed sadece bir din getirmemiştir arkadaşlar. Dinle birlikte bir kültür, bir yaşam biçimi meydana getirmiştir ve İslam devletinin de temellerini atmıştır. Ne zaman? 622 tarihinde Medine Şehir Sözleşmesi'nin imzalanmasıyla birlikte. Ve yine Medine Şehir Sözleşmesi de İslam devletinin de arkadaşlar ilk anayasası olarak kabul edilmektedir. Ve yine Hz. Muhammed arkadaşlar Medine'deki Yahudilerle şehir sözleşmesini, Medine Şehir Sözleşmesi'ni imzaladıktan sonra bu sefer ne yapacak? Müslümanlar arasında bir uygulama yapacaktır. Ve Müslümanları ilk önce arkadaşlar iki gruba ayıracaktır. Ensar ve Muhacir. Ensar Medine'nin yerlisi olan Müslümanlara denilecektir. Muhacir ise Mekkeli Müslümanlara verilen bir ünvan, lakap, bir isim olacaktır. Ve bu Müslümanlar iki gruba ayrıldıktan sonra bu sefer Hz. Muhammed Müslümanları kardeş ilan edecektir. Yani ben sizi Ensar ve Muhacir olarak iki gruba ayırdım ama bu iki grup birer kardeştir diyecektir arkadaşlar. Aranızda kardeşlik hukuku vardır diyecektir. Ve Müslümanlar arasındaki birlikteliği de ne yapmış olacaktır? Sağlamış olacaktır. Ve Ensar arkadaşlar Medine'nin yerlisi olan Müslümanlar Mekke'den gelen, hicret etmiş olan Mekkeli Müslüman kardeşlerine sonuna kadar sahip çıkacaklardır. Peki Hz. Muhammed ne yapacak? Hz. Muhammed de arkadaşlar onların bu vefalı davranışlarına kesinlikle ve kesinlikle sırtını dönmeyecektir. Mekke'yi ele geçirecek, Kabe'yi ele geçirecek. Kabe'nin ele geçirilmesinden sonra ne yapacaktır? Gönlü buruk da olsa Medine'ye geri dönecektir. Neden? Çünkü Medine'deki Müslümanlar, Medine'deki insanlar en zor günlerinde Hz. Muhammed'e sahip çıkmışlardır arkadaşlar. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.